Herkese merhabalar. Bugün bir ürün incelemesi yapacağız sizinle. Bugün Dark firmasının kendi ürettiği bir işlem soğutucusu fanından bahsedeceğim size. Dark Freezer X yüz yirmi adında. Soğutucumuzu size anlatmaya başlamadan önce size onun fiyatından bahsetmek istiyorum. Çünkü normalde biliyorsunuz bu fiyat kısmı hep en sona kalır. Fakat ben bu sefer fiyatı ilk söyleyeceğim. Özelliklerini anlatmaya başladığım sırada da zaten bu fiyat sizin için çok daha önemli ve çok daha ilginç bir hale gelecek. Ee, ürünümüzün adı yani X yüz yirmi tam şu anda Türkiye piyasasında yaklaşık olarak yüz on T L bandında bulunuyor. Bazı kampanyalarda fiyatını yüz beş yüz altı liraya kadar düşürüyorlar. Gerçekten bu fiyata bulabileceğiniz e, nadir ürünlerden biri kendisi. Çünkü fiyatına göre o kadar çok özelliği var ki Freezer X yüz yirminin sahip olduğu özelliklerle aynı özelliklerde başka bir soğutucu almak istiyorsanız kapıyı en aşağı yüz elli yüz altmış liralardan açmaya başlamalısınız ki bu aralıktaki soğutucularda bile onda olup onlarda olmayan başka özellikler var. Öncelikle size X yüz yirminin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. E, altı yüz gram civarı bir ağırlığı var. Kendi özelliklerine göre gayet ortalama bir ağırlık ama fiyatına göre ciddi bir ağırlığı var. Ama bu olumsuz anlamda değil, gayet olumlu bir anlamda. Ön tarafında mavi led aydınlatmalı yüz yirmi milimetrelik bir fanı var. E, fanın uç kısımlarında da sesi daha da azaltabilmesi için özel bıçaklar yerleştirilmiş. Bu çok ilginç bir ayrıntı. İşte mavi ledli fanların dışında tellerle tutturulabilen özel bir klips yapısı var. Bunun dışında eğer isterseniz Freezer'a şu arka tarafına da bir yüz yirmi milimetrelik başka bir fan daha takabilirsiniz. Bunun için gerekli giriş yerleri mevcut. Üstelik böyle bir şey yapmak isterseniz diye de kutu içerisinde ekstradan iki adet daha klips eklenmiş. Buradan baktığımız zaman gerçekten çok ilginç, çok güzel bir özellik bu. Bunun dışında sizi asıl ilgilendirmesi gereken şey ise alt tarafında. Freezer X yüz yirmide arkadaşlar altı milimetre kalınlığında dört adet ısı borusu var. Bakır ısı borusu var. Taban kısmı çok güzel temizlenmiş, çok güzel pürüzlenmiş. Ben bunu kullanmıştım. O yüzden siz de rahat görün diye burayı bir güzel temizledim, daha rahat görebilin diye. Son derece dümdüz bir tabanı var ki bu çok önemli. Çünkü bazı soğutucularda bu taban biraz pütürlü oluyor. Öyle olduğu zaman da ısı performansını bundan olumsuz etkileniyor. Fakat X yüz yirmide taban çok güzel tasarlanmış. Fakat asıl önemli olan kısım bu fiyat skalasındaki bir soğutucuda dört adet bakır boru olması. Biraz piyasayı araştıracak olursanız yüz on T L bandındaki soğutucuların çoğunda ortada genelde iki tane bakır borusu olur. Hadi bilemediniz üç tane bakır boru olur. Ama dört bakır borulu ve yüz on liraya satılan bir soğutucu arıyorsanız Türkiye'de X yüz yirmi sizin için tek alternatif diyebilirim. Bu konuda gerçekten çok etkileyici bir özelliği var. Fakat bu soğutucunun bende en çok etkileyen, etkileyen tarafıysa şu kablosu oldu arkadaşlar. Göreceksiniz standart bir kablo, basit bir kablo. Fakat dört pinli bir kablo. Peki soğutucularda dört pinli kablo ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor arkadaşlar. Fanınızın dönüş hızını anakartınız ya da siz ayarlayabiliyorsunuz. X yüz yirmi beş yüz R P M ile bin altı yüz R P M arası hızlarda çalışabiliyor. Siz bu dört pinli bağlantıyı anakarta taktığınız zaman anakart sıcaklık durumuna göre fanınızın dönüş hızını ayarlayabiliyor. Mesela ortam sıcaklığı müsaitken ve iş yükü yokken işlemcinin üzerinde fanı anakartınız otomatik olarak beş yüz R P M hıza düşürüyor. Ama mesela benim yaptığım gibi Prime doksan beş testini açtığınız zaman, yani işlemcinize çok yüklendiğiniz zaman da anakart otomatik olarak onu bin altı yüz R P M'e çıkartıyor. Bu da çok ciddi bir özellik. Çünkü dediğim gibi yüz on T L skalasındaki soğutucularda bu özelliği pek bulamıyorsunuz. Hatta daha pahalı soğutucularda bile fan hızı sabit kalıyor genelde. O yüzden bu fiyat skalasında fan kontrolcüsü olan, fan hız kontrolcüsü olan bir, e, işlemci soğutucu bulmamız gerçekten çok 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 da kolay değil. Bu özellikle gerçekten bir tarafı yazın, tekrarlıyorum. L E D'li yüz yirmi milimetre oldukça sessiz bir fanımız var. dört adet ısı borumuz var, bakır ısı borumuz var ve fan kontrolcümüz var. Bir de bunlar yetmiyormuş gibi arka tarafta yüz yirmilik başka bir fan takabiliyorsunuz. Bunun için gerekli yerler ve gerekli bağlantı aparatları da kutu içeriğinden çıkıyor. Bunun dışında kutu içeriğinden arkadaşlar termal macun da çıkıyor. Sizin ayrıca termal macun almanıza gerek yok. Kutusundan bir adet Dark marka termal macun çıkıyor. O da gayet iyi bir macun. Ben daha önce de kullanmıştım, beğenmiştim, iyi bir macun. Ortalamanın üzerinde bir kalitesi var. Biraz da performanstan bahsedelim isterseniz. Ee, öncelikle şunu baştan söyleyeyim. Elimde şu anda çarpan kilitsiz bir işlemci olmadığı için overclock denemeleri yapamadım. Ama hiç merak etmeyin. Önümüzdeki hafta X yüz yirmiyi sürpriz bir işlemciyle test edeceğim ve onunla overclock denemeleri yapacağım. İşlemcinin adını şimdiden söylemiyorum ama eğer benim Twitter hesabımı takip edenleriniz varsa, e, işlemcinin ne marka olduğunu, ne model olduğunu oradan biliyorlardır. Çünkü resimlerini yayınladım oradan. Haftaya bu, e, canavarın overclock performansını da göreceğiz. Ben onu şu anda elimde olan Core i beş kırk beş doksan işlemciyle test edebildim. Biliyorsunuz i beş serisinden yirmi iki nanometre ve dört çekirdekli bir işlemci. E, testleri öncelikli olarak baştan söyleyeyim size, oda sıcaklığı ortalama yirmi iki santigrat dereceydi. Bu çok önemli. Çünkü bir işlemci soğutucusunu test ederken oda sıcaklığını baştan belirtmeniz lazım. Çünkü on sekiz santigrat derecelik bir odada yaptığınız testle otuz derecelik bir odada yaptığınız testler arasında gerçekten ciddi farklar oluyor. Ben size baştan söyleyeyim. Testler yirmi iki santigrat derecelik bir oda ısısında gerçekleştirildi. Soğutucumuzu ilk taktığımda ve sistemi çalıştırdığım zaman boştaki sıcaklığın yaklaşık olarak yirmi sekiz yirmi dokuz derece aralığına gittiğini gördüm. Yani bilgisayar sadece bu şekilde açıkken masaüstü durumda ve arka planda program çalışmıyorsa işlemcimiz yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuz santigrat derecede, e, çalışıyor ve bu fanımız da sadece beş yüz R P M'de dönüyor. beş yüz R P M'de son derece sessiz, ses konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. E, bunun dışında biraz da tabii kullanmaya başladım. Önce biraz günlük kullanım yaptım. Ne yaptım? İşte internete girdim. İşte YouTube'dan bin seksen p'lik videolar açtım. Bu esnada işlemci soğutucumuz otuz üç ve otuz beş derece aralığında gidip geldi. Yaklaşık olarak ortalama otuz dört derece oldu ki yirmi iki santigrat derecelik bir odada günlük kullanımda quad core bir işlemci için gayet güzel bir rakam. Daha sonra ben tabii şey, zorlukları biraz daha yükseltmeye başladım. E, benim çok sevdiğim bir oyun vardır, World of Tanks diye bir oyun. Öyle grafikleri çok abanan bir oyun değil ama işlemciyi kullanan bir oyun olduğu için onu test ettim. E, yarım saatin sonunda işlemci sıcaklığım aşağı yukarı otuz sekiz kırk derece aralığında gidebildi. Hadi kötü bir eleştiri yapalım, kırk derecede tuttu diyelim.
Ardından çok sevdiğim başka bir oyun olan ve sistemi bayağı zorlayan bir oyun olan Doom'a geçtim. E, Doom oynarken işlemci sıcaklığım kırk altı kırk yedi derece aralığında gidip geldi ve yine hiçbir ses yoktu. Kontrol ettiğimde fan hızı o sırada bin R P M civarındaydı ve bin R P M'de gerçekten kırk altı kırk yedi derecede hiçbir ses çıkartmadan ve hiçbir performans zorluğu çıkartmadan beni gayet mutlu mesut bir şekilde oyunumu oynamamı sağladı. E tabi burada bırakacak mıyız? Bırakmayacağız. Bir işlemcinin anasını ağlatabilmek için ne yapmak lazım? Tabii ki yılların emektar testi olan Prime doksan beşi yapmak lazım. Yarım saatlik Prime doksan beş testi sırasında işlemcim sonunda elli altı derecede sabitledi kendisini. elli altı dereceden bir gıdım daha ilerlemedi. Özellikle yaklaşık olarak yirminci dakikada bu sıcaklığa çıktı ve orada sabit kaldı. Ki bu çok iyi bir değer ki Prime doksan beş gerçekten işlemciyi dibine kadar sömüren bir oyundur. Programdır affedersiniz. Ve Prime doksan beş testinden de elli altı dereceyle başarıyla çıkmayı başardı Freezer Extra. Freezer X yirmi yüz yirmi affedersiniz. Bu bakımdan gerçekten oldukça başarılı bir işlemci. E, overclock performansı için ben dediğim gibi o sürpriz işlemcimle yapacağım overclock denemelerinde ki benden hız aşırtma videosu isteyen çok oldu. O hız aşırtma videosunda da bu soğutucuyu kullanacağım. Aynı zamanda o sürpriz işlemciyi kullanacağım. Ki işlemciyi merak edenler gerçekten Twitter hesabıma gelsin. Ayhan Tarakcı olarak gelsinler. Beni oradan bulsunlar. Ee, overclock testlerinden de açıkçası çok umutluyum. Büyük ihtimalle bu işlemci, bu soğutucu işlemcimi altmış beş derecenin üzerine hiçbir şekilde çıkartmayacak. Ee, inanıyorum çünkü ben uzun zamandır Xigmatek Gaia kullanan biriyim. Xigmatek Gaia hala piyasada satılıyor ve şu anda yaklaşık olarak yüz elli T L, yüz altmış T L bandında satılıyor. Ve size dört yıldır Gaia kullanan biri olarak söylüyorum. Ben bugün çıkıp da yüz altmış liraya Xigmatek Gaia alacağıma, işte fan kontrolcüsü yok, sadece üç bakır borusu var, öyle bir soğutucu alacağıma kesinlikle giderim bu dört bakır soğutuculu X yüz yirmi modelini alırım. Gerçekten size söylüyorum, yüz on T L bandında bu kalitede ve bu özelliklere sahip bir soğutucuyu Türkiye'de bulmanız imkansız gibi bir şey. Bu dediğimi dikkate alın. Ürünü incelemek isterseniz videonun aşağı kısımlarında ben bu ürünün, e, linkini de ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Teknobiyotik nokta com'da satılıyor şu anda. Başka sitelerde de satılıyor ama şu anda en uygun fiyatlı olarak teknobiyotik nokta com'dadır. Gidin bir bakın. Merak ederseniz alın bir inceleyin. İlla hiç bir soğutucuya üç yüz dört yüz lira vermenize gerek yok. Öyle çok ekstrem overclock yapmayı planlamıyorsanız, günlük kullanımda sessizliğe de çok önem veriyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Çünkü Prime doksan beş testinde fan bin altı yüz R P M'e çıktı ve bin altı yüz R P M'de sadece işte kasanın içinde çalışan bir işlemci fanı olduğunu fark edebiliyorsunuz. Sessizlik konusunda gerçekten etkileyici. Dediğim gibi fiyatına göre, yüz on liralık fiyatına göre size benzersiz özellikler sunan bir fan bu. Baştan teori bir kabaca tekrarlayayım. dört adet ısı borusu, oldukça düzgün bir şekilde düzeltilmiş, tıraşlanmış, düzleştirilmiş bir taban ki bu çok önemli. Fan kontrolcüsü, mavi ledle oldukça şık ve sessiz fanlar ve aynı zamanda arka tarafı da ikinci yüz yirmili takabilme imkanı ve bunun için gerekli olan yedek parçaların hepsi bu kutunun içerisinde.
Dediğim gibi ben beğendim. Hoşuma da gitti açıkçası ve büyük ihtimalle uzun yıllar boyunca bunu kullanmaya devam edeceğim ben. Tavsiye ediyorum. Ürünün linkini de aşağıya koyuyorum. Merak edip bakabilirsiniz. İsterseniz alabilirsiniz. Eğer alırsanız, kullanırsanız de, tecrübelerinizi ve deneyimlerinizi lütfen bana yazın. E, konunun altına yazabilirsiniz. İsterseniz bana mail olarak da gönderebilirsiniz. Neyse. Bugünlük bu kadar. E, üründen çok memnun kaldım. Umarım siz de alırsanız memnun kalırsınız. Memnun kalmazsanız Allah razı olsun diyebilecek bir şeyim yok. E, beğenirseniz abone olun. Beğenirseniz yorum yapın. E, sizi de Facebook hesabıma bekliyorum. Sizi Twitter hesabıma bekliyorum. Adresin hepsi aşağıda. E, sorularınız olacaksa ya da yardım isterseniz bana da ulaşabilirsiniz. Ya da size daha kestirme ve etkili bir yöntem olarak Donanımcı Baba forumuna bekliyorum. Orada benim gibi bu konularda uzman, yılların tecrübesine ve birikimine sahip bir sürü arkadaş var. Onlardan da yardım alabilirsiniz. Yani siz Donanımcı Baba ailesine de gelebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.